Bir sorumuz olabilir mi?
Tabii.
Ee, Milli Eğitim Bakanı katıldığı bir televizyon programında mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. Bundan önceki Milli Eğitim Bakanı da e, mülakat kaldıracağız demişti seçim öncesinde, hemen öncesinde bir vaat gibi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz mülakat gibi mülakat sözlerini?
Değerli, değerli basın mensupları, daha önce yaptığım bir konuşmada e, şu anda var olan siyasal iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyetinin olmadığını söylemiştim. Ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bir iktidarın ülkenin sorunlarını çözemeyeceğini de hepimiz biliyoruz. Neden ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoktur? Ben mülakatı kaldıracağım deyip seçim meydanlarında halka vaatte bulunan bir kişi seçimi kazandıktan sonra ne mülakatı? Mülakatı kaldırmayacağız, mülakat gibi mülakat yapacağız diyorlar şimdi. Bu ne anlama geliyor? Aynı zamanda şu anlama geliyor. Geçmişte yaptığımız mülakatlar da aslında mülakat değildi. İstediğimiz adamı bir yere yerleştirmek. Yani bu da bir yerleştirmek için. Yani bu da bir anlamda bir başka itiraf. Dolayısıyla ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bir siyasi iktidarın seçim meydanlarında yaptığı vaatlere kimsenin kanmaması lazım. Bu tabloda gayet açık bunu gösteriyor.
Efendim dünkü
Efendim hakkınızda bir dava açıldı. Kamu görevlisine hakaretten iki yıl ve iki yıl dört aya kadar hapsiniz isteniyor. Aynı zamanda siyasi yasak da isteniyor. Bununla ilgili bir değerlendirmede bulunabilir misiniz?
Dava açılabilir tabii. Sarayın talimatıyla açılabilir. Ee, şunu söyleyeyim. Davayı açan da, davayı açma talimatını veren de Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanımıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu haksızlığa boyun eğecek bir adam değildir. Kemal Kılıçdaroğlu rüşvet alanların takipçisidir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu toplumun tanımasının temel nedeni yolsuzluk dosyaları konusunda verdiği mücadeledir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Meclis değildir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Meclis değildir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla yolsuzluk dosyalarını kapatan bir bir meclistir. Bir daha ifade edeyim. Yolsuzluk dosyalarını kapatan bir meclistir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi yine AK Partili ve M H P, M H P'nin, M H P'li milletvekillerinin oylarıyla tasarruf mevduatı sigorta fonunda yolsuzluk yapanlar hakkında soruşturma ve kovuşturma yapılamaz diye kanun çıkaran bir meclistir.
efendim dün
Beni tanımıyorlar. Onlar sanıyorlar ki biz bir dava açarız. Kemal Kılıçdaroğlu korkar ve susar.
Siz beni tanımıyorsunuz. Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur. Ama onların verilecek çok hesabı olduğu için susturmaya çalışıyorlar. Cesaretleri varsa, yürekleri varsa olayı getirirler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeniden tartışırız. on yedi yirmi beşin ne olduğunu, devletin nasıl soyulduğunu, birilerinin nasıl paraları götürdüğünü. Ya bu adamlarda ahlak ve erdem yok ya. Ahlak ve erdem yok ya. Ya kalktı Trump dedi ki senin mal varlığını araştırırım dedi. Tık yok ya. Benim verilmeyecek hesabım yok diye bir cümle kuru, kuramadı ya. O nedenle beni tanımıyorlar ama buradan seksen beş milyon vatandaşıma sesleniyorum. Hiç ama hiç çekinmeyiniz ve korkmayınız. Yolsuzlukların üzerine, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerin üzerine kararlılıkla gidecek bir kardeşiniz var. Yani adı Kemal Kılıçdaroğlu. Kararlılıkla gideceğim.
Efendim dünkü e, İYİ Parti Genel İdare Kurulu'ndan e, İstanbul ve Ankara dahil seksen bir ilde e, aday çıkarılması yönünde bir e, karar alındı. Bu kararı nasıl değerlendiriyor, değerlendiriyorsunuz?
Ya bir siyasi partinin aldığı kararı saygıyla karşılayacağız arkadaşlar. Bir siyasi parti diyor ki biz bağımsız olarak seçimlere gireceğiz. E, saygıyla karşılayacağız bizim.
Efendim ittifak seçeneğinin masadan kalktığı şeklindeki yoruma katılır mısınız?
Arkadaşlar seçimden sonra zaten e, kurduğumuz ittifak zaten bitti. Bunu daha önce de söyledik. İttifak ne dönemlerde olur? Seçim dönemlerinde olur ittifak. Biz daha önce ittifakın daha uzun süreli olmasının temel nedeni neydi? İktidara geldiğimizde neler yapacağımız konusunda ortak mutabakat metnini hazırlamaktı. Onu yaptık biz. Yani iktidara geldiğimizde ne yapacağız? Ekonomide ne yapacağız? Sağlıkta ne yapacağız? Eğitimde ne yapacağız? Dış politikada ne yapacağız? İktidar olduktan sonra bunları tartışmak yerine iktidar olmadan önce bütün bu tartışmaları yapmak ve iktidar olduktan sonra da süratli bir şekilde Türkiye'yi düzlüğe çıkarmak. O nedenle o ittifak süreci biraz uzun sürdü.
Sayın Genel Başkan, Özgür Özel'in yarın adaylığını açıklayacağı iddia ediliyor.
Peki arkadaşlar.
Yorumunuz nedir bu konuda?
E gayet güzel arkadaşlar. Burası Cumhuriyet, ya burası diyorum, özür dilerim Sayın Başkan. Burası derken yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi diğer partiler gibi değildir arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her üyenin genel başkan olma hakkı vardır. Bütün kurultaylarımızda, benden önceki kurultaylarda dahil çok sayıda genel başkan adayı çıkmıştır. Demokratik yollarla adaylıklarını ilan ederler. Adaylıklarını ilan etmeleri için e, biz e, genel merkezimizde onlara gerekli yerleri tahsis ederiz. Her türlü ikramı sağlarız. Bunlar çıkarlar, adaylıklarını ilan ederler. E, bugün e, Özgür Bey, e, bugün veya hangi gündü?
Yarın.
Yarın, yarın Özgür Bey e, adaylığını ilan edecek. Daha sonra bir başka arkadaşımız İstanbul'dan, o da bir mektup yazmış. Ben de genel merkezde adaylığımı ilan edebilir miyim diye. Tabii hemen yanıt verdik. Elbette genel merkezde adaylığınızı ilan edebilirsiniz diye. Cumhuriyet Halk Partisi demek demokrasi demektir.
Cumhuriyet Halk Partisi demek hak, hukuk, adalet demektir. Cumhuriyet Halk Partisi demek geleceği inşa etmek demektir. Cumhuriyet Halk Partisi kavgaların partisi değil ki. Böyle hayır sen olamazsın ben olurum o zaman ben senin ayağını kaydırırım. Böyle bir düşüncemiz asla yok. Herkes özgürce genel başkan adayı olur ve ondan sonra özgürce yarışır. E sonuçta delegelerimiz ya da partilerimiz karar verecekler. Biz ona saygı gösteririz.
Son bir soru efendim.
Efendim, e, son
Ankara ve İstanbul'da İYİ Parti ile bir ittifak olma ihtimali var mı sizce? Bunun kapandığını düşünüyor musunuz?
Arkadaşlar o daha sonraki bir aşama. Daha sonraki bir aşama.
Efendim bir de anayasayla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. Ee, yeni anayasa hazırlığımız e, son hız devam ediyor dedi. Milletin çeşitliliğine önem vereceğiz dedi.
Ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bir siyasi partiyle hangi anayasa değişikliğine oturacaksınız? Önce şunu söyleyecekler. Seçim meydanlarında söylediğimiz yalanlar için e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından özür diliyoruz. Mülakat birincisi. Biz özür diliyoruz. Bunları söyledik ama montaj videoları yaptık. Bunun için de özür diliyoruz. Haksızlık yaptık, ahlaksızlık yaptık, erdemsizlik yaptık. Özür diliyoruz. Bu özürlerimizi kabul ederseniz buyurun gelin oturalım, güzel bir anayasa yapalım.
Peki efendim, milletin çeşitliliği vurgusunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz tartışıldı çünkü Türk milleti demedi Sayın Erdoğan. Milletin çeşitliliği vurgusu yaptı. Bir de efendim danışmanlarından biri de anayasanın metne dair bir başlangıç hükmü olmamalı demiş. Başlangıç hükümleri belli efendim.
Efendim şimdi Allah aşkına Erdoğan'ın kapasitesi nedir ya? Anayasa konusunda konuşuyor. Nedir kapasitesi? Prompter'a bakmadan iki cümle kurabilir mi ya? Anayasa yapacakmış. Bugüne kadar kaç tane anayasa değişikliği yaptı? Memleketi hangi hale getirdiğini gördü. Hangi hale getirdiğini gördü. Anayasalar bir uzlaşma belgeleridir. Anayasalar böyle sabah, öğle, akşam değiştirilecek belgeler değildir. Önce anayasa nedir? Önce bunu bir öğrenmesi lazım. Anayasa nedir? Önce bunu öğrenmesi lazım. Kaç tane anayasa hukukçusuyla yan yana gelip de onları dinledi? Türkiye'nin saygın anayasa hukukçuları var. Kaçını dinledi? Birisi getirip bir kağıt veriyor, koyuyor önüne ya da prompter'a bir metin yazıyor. Bunu oku diyor. Onlar da bunu okuyorlar. Yok efendim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti akılla yönetilir. Prompter'la yönetilmez. Akılla yönetilir. Erdemle yönetilir. Bilgiyle yönetilir. Ahlakla yönetilir. Devlet böyle yönetilir. Devletin dini adalettir ya. Adalet var mı bu ülkede ya? Adalet var mı ya? En son yakalanan bir mafya lideri vardı galiba değil mi? Mafya lideri. Evet. Ne diyor? Yurt dışındaki kara paramı diyor kanun çıktı getirdim diyor. Ya aylardır söylüyorum. Mafyanın, uyuşturucu baronlarının yurt dışındaki kara paralarını Türkiye'ye getirdiniz. Şimdi uyuşturucu baronları da Türkiye'ye geliyor.
Efendim bu gözaltı...
Ne oluyor peki? Hakkında soruşturma, kovuşturma açılamaz diye kanun maddesi var. Bakın kara para, uyuşturucu parası dolayısıyla soruşturma açılamayacak. Çünkü kanun öyle.
Peki nasıl değerlendiriyorsunuz bu operasyonu efendim? Bahsettiğiniz.
Uyuşturucu baronlarıyla bunlar mücadele edemezler çünkü saray engel olur. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim diğer
Teşekkür.